İşler ters gitti.
Ben evvel Martinik'ten Trinidad'a iniyoruz. Bunun nedenini göz gözü görmüyor, görüyor musunuz? Efsane bir cümle.
İzleyiciler, burası yağlanıyor mu? Bir ilk yağmur bekliyoruz.
Dıdıdım. Biliyorsunuz bir sürü şapşal şapşal şey denedik. Hayır, o oranın değil. Bu teknede bu hard top yok. Buraya Özkan Bey gene tepelerde bir, bir şeyler peşinde. Ne yapıyorsun yine yukarılarda öyle?
Buraya gelmen lazım.
Tam ne yapıyorsun ama?
Buraya gelmen lazım.
Yani Özkan Bey gene tepelerde bir, bir şeyler peşinde. Bakalım ne peşindeymiş.
Şimdi buranın yağmurları çöl yağmuru olmadığı için temiz. Hatta ben e, arıtma suyla ürettiğim zaman e, beş yüz altı yüz çıkıyor.
Ne değil, onları anlatamam o zaman.
E, P P M olarak şey o zaman dört yüz üç yüz elli P P M falan çıkıyor. üç yüz kırk P P M çıkıyor. Yağmur suyu kırk P P M çıkıyor. Yağmur suyu yani daha saf ama tabii saf içmek de iyi değil. Ama biz ne yapacağız? Buradan su biriktireceğiz. Kanal yapıyorum şimdi ben şuraya aşağıya.
Ha.
Hem tanklarımı dolduracağım. Hem de temiz olduğunda e, içme suyunu ilave edeceğim. Yarı yarıya şeyi düşürmek için. Tuz oranını. Çünkü çok tuzlu içmek de iyi değil. Şimdi ben buraya ve karşıya yaptım. Barikat yapıyorum.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bu hard top bizim tekneye sonradan eklediğimiz bir şey. Normalde bu teknede bu hard top yok. Burası e, bimini ile kapatılıyor sadece. Hard top'u eklememizin nedeni e, güneş paneli alanını büyütmekti. Ama bu arada geçen de Özkan Orhan abiyle Gypsy Sailing Orhan abiyle konuşurken Orhan abi dedi ki ya buraya da böyle bir şey yapsanız iyi olur. Çünkü biz yağmur toplama çözümleri arıyorduk. Biliyorsunuz eski deneyimlerimiz <laughs> var. Komik komik şeyler yaptık. Aptal aptal yağmur geldi.
Yağmazsan sevinirim. Bir saat. Bir saat demekten bir saat.
Biliyorsunuz bir sürü şapşal şapşal şey denedik. <laughs> Onları da gösterdik size. Bu yeni bir, daha mantıklı bir deneyim.
Bu arada şöyle. Mısın diyenler vardır. Ben bunu e, Ar Ge çalışması olarak yapıyorum. Bir bakacağım. Eğer iyi sonuç veriyorsa belki daha yükseğini yapacağım.
Evet.
Veya hatalara bakacağım ve sonra da boyayacağım. Yani en son bittiğinde boyanacak. Ama doğru sonuç boyarım ederim. Doğru bir hareket değildir. Boyarım çünkü para vermek istemedim. İlk önce bir yapayım, bir göreyim. Gelen ne toplayabiliyorum. Değiyorsa para harcamaya devam.
Ben de burada uçuyorum onu çekeceğim diye.
Silikonunu çekiyor. Dıdıdam.
Ben sadece vida kullanmak istemedim. Yani vida kullanıp şunu hasarlandırmak istemedim.
Delmek istemedi, evet.
Yoksa bunu matkapla delip sonra vida atmak lazımdı ama dediğim gibi ben
Öz, çıta işi ne oldu?
çıta işini yaptık, silikonladık, yapıştırdık.
Evet.
Şu ana kadar kurumuştur. Şimdi ilk yağmur bekliyoruz.
<laughs> Akışına bakacağız sevgili arkadaşlar. Bu arada şimdi
Tabii şimdi ilk yağmur bekliyorum. Yağmurun akışına bakıp ona göre altına bir düzenek yapacağım tekrar.
sevgili arkadaşlar, şimdi şu gördüğünüz gibi şu perdeler, o perdelerin bir şeyi var böyle kancası. Yani hem orada bir ray var. Rayın oturduğu korniş diyeyim ben ona. Korniş var ince. Ve onlar da böyle e, her iki tarafı da olan aparatlar var. Maalesef güneşten oradaki aparatlar koptu. Ve Öz marin dükkanlara sordu, ne oldu?
Burada yok.
Bulamadık. O yüzden bir süre <laughs> bunu böyle idare edeceğiz.
Evet. Haydi bismillah. Bugün bayağı çalıştık. Sırada ne var? Herhalde son işim bugün. Şu su yapıcı çalışıyor. Bir yere de gidemiyorum. Bari teknedeyken işleri bitireyim. Yarın keyif yaparım inşallah. Bu arada bir de şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bakın. Eski hali buydu. Böyle bir kumaş yaptım bunun üzerine. Yani normal hali bu. Şimdi bunu deneyeceğim.
Su, yapı, su yapıcı çalışırken çok zorlama ama.
Çalışıyor. Evet. Bakalım beğenirsem onu da hani güneşten korunsun diye öyle üzerine bir şey yapmaya çalışacağım da. Sadece görüntü güzelliği olsun diye. Geldik tekrar buna. Bir izleyicimiz demişti ki Özkan Kaptan'a söylüyorum. O vinçin bakımını gelmiş gibi. Çünkü biz elektrikli vinç'i çok kullanıyoruz. Yani sürekli elektrikli vinç kullanıyoruz. Evet. En son iki sene önce yapmıştım. Kendisi haklı. Zamanı geldi.
Çok geç bile kalmış. İki sene çok.
Ee, vinç için gresim de var. Özel beyaz gres. Şimdi bunu sökeceğiz. Söktükten sonra temizleyip bakımını yapıp gresleyeceğiz. Yalnız elektrikli vinçlerde şöyle bir olay var. Bakın şöyle içine çubuk konuyor bunun genelde.
İlk önce bu çubuğu çıkartıyoruz.
Bu arada o izleyicimiz Mehmet, Mehmet Cömert.
Bu vinçleri sökerken dikkat edin. Çok derinde sökmeyin. İçinden bazen bir şeyler zıplayabiliyor.
Biz,
Genelde zıplayınca denize gidiyor.
biz şu an ama çok derindeyiz.
Yok, tüple dalmam.
Gerçi buraya dalarız yani. Tüpsüz de dalarız. Ben dün daldım. Hem de paletsiz. He, kendimi de şöyle bir öveyim.
Evet. Bu parçamız da çıktı. Şimdi videosunu çek bakalım. Şunların yerini karıştırmayalım şöyle. Bu tarafa bakıyor. Gresi de orantılı sürmek lazım. Fazlası zarar. Bunun dibinde çapak falan varsa onları da temizlemek lazım.
İyi usta öz parça arttıranları. Bakalım parça arttırabilecek misin?
Allah yazısı vursun. Yok yok. Şuradan geçeyim de denize yakın geç.
<laughs> Bu ne? Ona söyle.
Bu da benzinle mazot karışımı temizleyici. Yağ temizleyici. Tabi bunu selpakla temizlerken peçeteyi içeride bırakmayın yalnız en son. <laughs> Bunları kontrol edin. Kağıt falan kalmasın içeride.
Selam.
Arkadaş bu da girmesi olmaz ekrana ya.
<laughs> Bu arada ben de içeride YouTube işleriyle uğraşıyorum arkadaşlar.
Yine geldi gidiyor ya. Vallahi reklam almıyoruz normalde ama arkadaş zorla giriyor sahneye.
Şey çok fazla bunu harcama. Bu arada sevgili arkadaşlar hemen araya reklam girelim.
Yine girdi ya.
<laughs> ee, bunu söylemekten bıkma ay ve sürekli söyle diyor herkes. Kanalımıza abone olmayı ve özne diyoruz.
Tekneyi temiz tutmayı unutmayın.
Bildirimleri <laughs> açmayı Ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Görüşmek üzere. Temizlendikten sonraki hali budur. Kocacan.
Evet.
Evet.
Hangisini takıyorsun? Şunu.
Hayır, o oranın değil. O, onu al. Bunu al. O buranın.
Buranın mı?
Evet.
Hmm. Sonra da bu diyorsun.
Evet ama bir bakalım yani. Sen bir baksana senin iki şeyden.
Bu bu. Sonra da sonra da
Sonrasını açıp bakalım diyorum.
aç bakalım.
Hayır hayır. Orada şurada bir çubuk olacak.
Şu babası. Şu işte.
Ha, okey, tamam. Tamam tamam pardon. Hayır aşkım bak burası oturmuş, orası havada.
Çünkü
Tatlım bak şurası oturmuş, orası havada, görüyor musun?
görüyorum. Demek ki bir yer oturmamış.
Ha, şimdi oturdu galiba. Evet. Peki elini yağlasan?
Elim daha çok yağlanır. İzleyiciler, burası yağlanıyor mu? Bilenler.
El kaldırsın.
Çünkü bence yağlanmıyor.
E o zaman sil.
Bir yere dursun ya. Bizler ama dönüyor sonuçta. Dönen bir şey var orada. Sistem var. Ha, yağlanmıyor değil mi burası? Söyleyin bize. Yine bir sıkıntı var bu işte.
Pul bunun kendinde var. O gerek yok o pula, gel.
Hı?
Aşkım o pul bu ya işte. Sadece bu biraz aşağıda olması gerekiyor sanki bak. Görüyor musun? Bu burada yani. İçinde ta. Heh, şimdi oldu. Evet. Hı hı.
Şu tam oturmadı şu yamuk. Ha. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim deniyoruz.
Takipçi.
Takipçi Mehmet abi ya, Mehmet Cömert. Mehmet abinin de katamaranı var. Evet, sesi nasıl sevgili arkadaşlar? Bence gayet güzel ses. O da temizlenmesi lazım Özkan'cığım.
Ama bugün değil. Bunları başka gün yapacağım. Hatta ikisini birden yapmak lazım. Evet arkadaşlar, projede bir hata var. Buranın yani normalde buradan gelmesi gerekiyor. Buradan da geliyor ama ee, şurayı yükseltmek gerekecek. Biraz eğim var demek ki bu tarafa. Suyun çoğu buradan gidiyor. O yüzden gördüğünüz gibi yapa yapa hataları bulacağız. Evet, şurayı yükselteceğiz. Su birikse de oradan gelecek. Yapacağız yapacağız bu işi yapacağız. İçme suyunu da buradan yapacağım. Daha doğrusu kendi tuzlu suyumuzla damıttığımızda karıştırmayı düşünüyorum. Yani tuz da olsun içinde diye ve mineraller. Ama gördüğünüz gibi tadı, tadı çok güzel ya. Hmm. Projem, projem ve ben. Argeler devam ediyor. Ve yağmur bitiyor. Güneş çıkıyor. İşte Karayipler böyle bir yer. on dakika sonra her yer kupkuru. Ama acayip de bereketli bir yer. Bakın bu tarafta yağmur yok. Şurada dev bir kaplumbağa var, görüyor musunuz? Tam şurada. Dev bir kaplumbağa. Ve nasıl yağıyor şu anda bu taraf? Acayip bir yağmur indiriyor. Yemyeşil bir Martinik.
Günaydın dın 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 sevgili arkadaşlar. Bugün böyle e, yağmurlu ve güneşli karışık bir güne merhaba dedik. E, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sevgili gene Gypsy Sailing'le birlikte Orhan ve Derya ile birlikte dalışa gideceğiz. Dalış dediğim e, zıpkına gidiyoruz. Bakalım bugünkü av nasıl olacak? Heyecan var mı? Evet var. Öz, bugünkü av nasıl olacak? Karın neler vuracak sence?
Kısmet her şey, bilemezsin ki baştan.
Hadi gidiyoruz hep birlikte neler avlayacağız. Ekip hazır. Derya, ben kova almayı unutmuşum. Kova alabilir misiniz?
Hani benim şeyim var. Artar arta geliyor. Hop, çocuğa bak nasıl koşuyor ya. Çocuk var orada koşuyor Saat falan.
Maceranın içine vuruyoruz galiba. Şuna bakar mısın? Ben hiçbir şey görmüyorum gerçekten. Evet, şeyleri takmakta fayda var. Özkan kendini kötü hissettiği için geri geldik tekneye. Ama sevgili arkadaşlar feci bir hava bindirdi şu an. Göz gözü görmüyor, görüyor musunuz? Göz gözü görmüyor, görüyor musunuz? Efsane bir cümle. İlk dalış yerimizden biliyorsunuz Özkan kendini iyi hissetme, iyi hissetmediği için ayrılmıştık. Şimdi e, tekneye de kahvaltı falan filandan sonra, çünkü aç karnına gitmiştik. Normalde de aç karnına zaten aslında dalınır. E, ama Öz'ün midesi bulandı falan. Bir de çok dalgalıydı zaten şey Çapa'da beklediğimiz yer. Velhasıl botla gitmiştik zaten. Velhasıl biz şimdi e, kahvaltı sonrası Orhan abi geldi. Bu sefer Derya yok. Üçümüz e, yakın çevrede bir yere zıpkına gideceğiz. Bu arada sadece, sadece bir tane balık vurduk. Onu da ben vurdum. Şimdi bakalım neler çıkacak. Evet. Silahı sana tutmuşum gibi oldu ama. Hadi söyler misin ne yaptık şimdi, yer değiştirdik. O ne? <laughs> O neydi?
Vallahi bak benim çok sayıda kuzenim var. Peşini bırakmazlar.
Evet, şimdi dalışa, dalışa başlayacağız sevgili arkadaşlar.
Kamerası yukarı bakıyor.
Kamerayı düzelteceğim. Hocam, hocam, kocam her şeyim beni uyarıyor. E, bugünkü avın sonucunu hemen yiyelim dedik ve neler bulduk şimdi masayı göstereceğim ve kimler var. Derya ve Orhan abi de buradalar.
Ben sadece yiyenlerdenim, vuranlardan değil. Onlar yapıyor, ben yiyorum.
<laughs> En güzeli o gerçekten.
Ben vuranlardanım.
Bu arkadaşlar bizim kırmızı pörtlek balıklar böyle oldular. Bunları nasıl, yani çok güzel bir tarif verdi Rus arkadaşlar. Onu denedim ilk defa. Bakalım tadı nasıl olmuş. Orhan abi denedi, nasıldı?
Hiç kılçığı yok. Yalnızca saf et, pırıl pırıl.
Tam,
Çok güzel.
on dakikalık bir tarif.
tam Özkanlık yani. Özkan.
Aynen. Ve on dakikalık bir tarif sadece.
Ama balık çok masum arkadaş.
Harikaydı.
Kaçmıyor ki zıpkında, ben nasıl vurayım onu?
Ay Özkan şimdi vicdan yaptırtma bana.
Ama öyle vuram.
Bir kımılda nasıl kaçıyor?
Beni mi istiyorsun?
Allah Allah. Ben tabi burun ucundan sıksam sıkardım ya. Sıkamadım ki.
Yani.
Bak da o bana böyle pırtlak pırtlak gözler böyle böyle bakayım bak bak diye. Nasıl sıkacak? Ben yapamadım onu.
Afiyet olsun.
Onun da savunma yöntemi o işte.
Vallahi bende işe yaradı. <laughs>
Ayaklandınız beyler.
Ha?
Okey, kim yendi?
Bunlar bize dondurma vermemeye çalışıyorlar.
Ne yapayım da yenelim mi sizi yani şimdi?
E, niye?
Ayıp olur ya.
Yenelim yani. Onu mu istiyorsunuz?
Aa, biz, biz gayet güzel yendik bileğimizin hakkıyla.
kırk yılın başı bir dondurma yiyeceksiniz.
Ama ama bu arada bu da şey iki gece böyle hani kırk gün kırk gece düğün misali. Bayağı uzun sürdü.
Çok uzun sürdü oyun ya.
<laughs> Oyunun sonucunu alabilmek.
Kaç saat sürdü? Kaç, kaç gün sürdü?
Rövanş. Bunun ismi rövanş, rövanş falan değil. Bu oyunun kendisi de rövanşı sonra olur.
Evet, hadi ben
Rövanşı baklavasını yaparız.
Rövaşata ne peki? Bununla hiç alakası olmayan bir şey değil mi?
Hiç alakası olmaz.
bir gelişme var, ondan bahsedeceğiz size. Biz bir an evvel Martinik'ten Trinidad'a iniyoruz. Bunun nedenini Özkan açıklasın bize. Niye Özkan?
Vize için, A B D vizesi için.
Evet sevgili arkadaşlar, Amerikan vizesine başvurduk. Amerikan vizesi için koşur koşur şimdi Trinidad'a gideceğiz. Detaylı anlatacağım ama şimdi değil. Ama Trinidad'a gitmeden önce burada böyle Martinik sonuçta şeyin içerisindeki, Karayiplerin içerisindeki, Martinik Karayiplerin içerisindeki e, Avrupa sayılır. O yüzden biz de buradan gitmeden alışverişlerimizi yapmaya çalıştık. Mesela ne aldım? Hemen size onu göstereyim. Biliyorsunuz avcılığa merak saldım ve bu yeni zıpkınım. Değişebilir kafalı. Yani yeni zıpkınım derken Özkan da kullanabilir. Bunu da daha çok balon balon diyorum. Um, neydi? Aslan balığı. Bunu da aslan balığı için aldım sevgili arkadaşlar. Aslan balığını avlamak için özel bir böyle çanta var. Ama o çantaya gerek aslında daha güvenli olması için o çantayı kullanmakta fayda var. Ama pahalı olduğunu duydum. Ve biz zaten böyle bir aslan balığı da aslan balığı diye sadece onu avlamayacağımız için e, bu bence yeterli olacak gibi görünüyor. Deneyince göreceğiz. Şimdi vedalaşma turları başladı.
İkinci bariyeri yaptım şöyle yükseltiyi. Şöyle suyumuz birikiyor. Ve şu an akış da bu. Yani ooo <laughs> su yapıcıdan fazla yapar. Ve dediğim gibi e, kalitesi daha yüksek. Tabii saf. Yani tuzlu suyla karıştırmak lazım. Evet, şu anki bariyerim işe yaradı. Şu ikinci kat bariyerim. Su burada birikiyor. Ve biriken su dalgayla beraber hop diye. Şimdi bunun altına bir tezgah yapacağız. Bakalım. Sadece şuradan üreteceğim. Bakalım Pasifik'te de çok işimize yarayacak. Haydi bismillah.
Martinik'te size bir günaydın dın dın dınımızı diyelim. Sonra Martinik'te bugün kısmetse e, kahvaltımız bir süreliğine son kahvaltı da olabilir ya da olmayabilir. Bir ayrım noktasındayız. Bu ayrım noktasını size anlatacağız ve Martinik'ten de birden böyle bir çıkma kararı aldık. Ee, hızlıca tekrar güneye ineceğiz. Biz bu güneydeki adaları ha, gene hızlıca inip hızlıca çıkacağız. Ee, çıkacak mıyız belli değil daha doğrusu. Hızlıca ineceğiz. Belki çıkarız yavaş yavaş. Daha belli değil.
Bir de şey de var.
Heh.
Biz buraya üç dört günlüğüne geldik normalde.
Ha, evet. Anlatır mısın sonra?
Bir ay yani üç dört günlüğüne gelmiştik. üç dört günden işlerimizi halledecektik.
Hı hı.
Alacağımızı alacaktık, takacağımızı takacaktık. Sonra geri dönecektik. Aşağılara doya doya gezmek için. Ee, fakat işler bitmedi. Bir tembellik çöktü. Bir bilmem ne oldu. Mesela ben bir on gün boyunca hiçbir şey yapasım gelmedi. İşler ters gitti. Hep yapmaya çalıştım, bir türlü olmadı, olmadı, olmadı. Hep bir daha, hep bir daha, hep. Hava sıcak. Bir ay oldu buraya geleli. Yani dört gün diye niyetledik, beş gün diye niyetledik. Bir aydır buradayız.
Ve
Ama güzel yanı ücretsiz bir yer. Yani bazı yerler gibi e, günlük yirmi, otuz, elli, yüz dolar istemiyorlar. Evet, ücretsiz ve güvenli.
güvenli bir yer. Usta çok, ustanın çok olmasından kaynaklı alışveriş imkanı çok. Ustanın çok olmasından dolayı aslında bizim de işimiz uzadı. Çünkü e, bir A İ S bir de su yapıcı problemimiz vardı biliyorsunuz. A İ S'i Türkiye'ye yolladık. A İ S'ten haber geldi. Onu anlatırız sonra. Yani sonra derken bunları da anlatmak lazım da seyir esnasında da biraz konuşuruz. Ve bütün bu süreçte yani Özkan'ın morali bozuldu, işte teknede ufak tefek bir sürü arıza oldu, işte botumuzla ilgili sorun devam etti. Onu Özkan e, tamir etti. Başka e, gene, gene bir Cenova'mızla ilgili bir, bir problem vardı ama hatırlamıyorum şimdi.
Yok, halatları değiştirdik onu sadece.
Halat tam, sadece halatları değiştik. Halat satın aldık. Böyle bir masraf yaptık.
Mandal halatını da değiştirdik. Mandal ve ıskot halatlarını değiştirdik.
Böyle biraz ana yelkenin mandarını değiştirdik. Biraz böyle masraf da yaptık. O masraflar da hafif canımızı sıktı. Sonra işte bu böyle arda arda gelen sorunlardan böyle bir yılgın ve bıkkın bir süreç geçirdik ama bu çok büyük bir mesele değil yani. Çok büyük bir mesele şeklinde gelişmedi. Ama o dönem böyle bir neredeyse Özkan'ın da dediği gibi on gün belki de bir hafta böyle bir hiçbir şey yapmayalım Falan kafasına geldik ama sonra işte tekrar zaten hayat normale dönüyor. Ee, bu arada Amerikan vizesine başvurduk sevgili arkadaşlar. Yeter. Bu arada anam babam usulü tost makinesi. Efsane bir şey, her tekneye lazım. Elektrikli ocak kullanmıyorsanız, elektrikli bir şey kullanmıyorsanız. Ee, dönelim bu süreç, bu yılgınlık, bıkkınlık hali benim de YouTube'daki dönemime denk geldi. Neden YouTube'da artık tek video yapıyorumu az çok böyle çok samimi olduğum ve soran takipçilerimize söyledim. Ama genel itibariyle bir şey daha söylemem lazım bu konuda. Ee, sevgili arkadaşlar, başka türlü yaşamak dedik biliyorsunuz. Başka türlü yaşamak nedir? Biraz bu insanların rutinlerinden ve sana mecburi kılınan, aslında gereksiz olan mecburiyetlerden de kurtulmak anlamına geliyordu. Ama bir baktım ben e, araç olan, YouTube bir araç aslında, bir amaç haline geliverdi. Ve ben bir süre stres yapmaya başladım son dönemde özellikle. Çünkü dergi yazım var, dergi yazımı yetiştiremedim. Böyle bir sürü bir sürü bir şey. Bunlar arda arda gelince ve kendimle ilgili de kendime de vakit ayıramadığımı fark edince kitap okuyamıyordum o dönem. Kitap okumaya başladım şimdi. Sabahları çok güzel bir rutinim var artık. Ee, ve özle olan ilişkide de en azından son o, son özellikle iki hafta çok gergindim. E, dergi arasında yetiştirememenin de verdiği bir telaşla. Sonuç itibariyle şu an e, tek video bence ideal. Umarım gündeme yak- gün, e, günceli yakalarım. Umarım günceli yakalarım. E, yakalayacağımı düşünüyorum. <laughs> Hızlı hızlı yaparsam. Farklı videolar var. E, sizden de bu anlamda önerilerinizi bekliyorum. Bize afiyet olsun. Martinik'e veda edeceğiz galiba. Ama tekrar da gelebiliriz. Gelmeyebiliriz. Bakacağız. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi Şimdi iki dakika içinde demirimizi alıp gidiyoruz.
Evet, şunu iyi yere otomatik yaptık. Yolumuz böyle.
Saint Lucia'ya gidiyoruz. yirmi üç nokta üç deniz mili yolumuz var sevgili arkadaşlar. Normal hızda gidersek üç buçuk dört saat pardon dört saat yol. Bakalım rüzgar hafif hafif başladı. Yelken yapabilecek miyiz göreceğiz. Önce şimdi demirimizi toplayalım. Sonra deryalara bay bay deyip yolumuza devam edeceğiz. Bu arada bay bay derken deryalara ufak bir hediyemiz var. Size onu göstereyim.
Yandakine de bak, bir şey orada.
Bu benim, bu benim kızım Vera.
Prenses de orada.
Kızım Vera'nın bir parçasını, Vera'nın torununun çocuğu bu. Pardon, Vera'nın çocuklarından biri. Ee, onu hediye edeceğiz. Bu arada yanında da ufak bir prenses var. Ama o nerede? Burada. Şimdi görünmüyor. Diana! Bye bye!
<laughs> İlyas, bay bay.
Hatta katamaranın bu tarafından geç.
Evet, sevgili Gypsy'ye de veda ettik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Belki Karayipler'de, belki Pasifik'te.
Burada burada. Burada geliriz biz buraya.
Belli olmaz o. <laughs> Hadi bay bay. Ve meşhur Senen Koyun'dan ayrıldık. Ya ayrılıyoruz hala. Teknelerin arasında slalom atıyorum. <laughs> Bayağı burası kalabalık bir demir yeri biliyorsunuz. Biz de en öndeydik. Kulüp Med tarafında en öndeydik. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Ve önümüzde yeni bir macera var sevgili arkadaşlar. Yine güneye doğru iniyoruz. Ama bu sefer biraz acele iniyoruz. on iki volt çakmaklı priz buradan aşağı güm diye düştü durup dururken.
Bir yağ gördüm, parmağıma geldi. Büyük ihtimal
Şu an.
Aleyna Yatçılık Fethiye'de. Günaydın dedi. Gelecek misiniz? Siz gelin dedi. Biz
Şimdi bu da geliyor. Evet.
bir önde de bir sukal yapacak.
Önde ışık tutarak ve biliyorsunuz tek motor. Feci esiyor şu an. Küçük küçük arızalara laf ediyorduk. Derken
Bir küçük olsun canım.
eline dikkat et.